Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün biz yine şöyle köye geldik. Biraz işlerimiz var. Şöyle epeydir de gelemiyorduk bayağı. Bahçemizi özledik, geldik. Hem işlerimizi işleyeceğiz. İşe başlamadan şöyle sabahtan bir ocağa göveç koydum. Yani koyuyorum şöyle. Getir bak bir. Önce yağını koydum. Bakın şu şekilde yağı kızardı. Şimdi de etini koyacağım. Şöyle kemikli et bu. İşte biraz bu şekilde bunu kavuracağım. Sonra işte soğan, baharat falan atacağım. Evde pek güzel olmuyor bu. Böyle şeyde çok güzel oluyor. Köyde, göveçte. Şimdi ben bunun ağzını biraz kapatayım. Biraz kavrulsun, çeviririm. Sonra işte suyunu koyarım. Pişirdikçe size gösteririm. Şimdi artık ben yemeğimi ocağa koydum. Şöyle hem bir bahçeyi gezeceğim. Ondan sonra da yapılacak işlerimizden size yine gösterebildiğim kadar göstereceğim. Arkadaşlar şöyle güvecimi bakın koydum ocağa. Bu burada ağır ağır pişe koysun. Şöyle altında odunla iyice doldurayım. Bu burada pişerken ben de şöyle bir bahçemi gezeyim bakalım nasıl olmuş. Hem de size de bir göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın, bayağı epeydir biz gelemedik. Sulayamadık bahçeyi yine. Ama çiçekler açmış. Şöyle az önce gelince suladım. Şuraya da soğan dikmiştim. Bakın o da çıkmış. Şöyle. Şu çiçekleri sevmedim arkadaşlar. Pek hoşuma gitmedi. Yani böyle pek çiçeği neydi belli değil. Bunu bir köylü teyzeden almıştım ama hoşuma gitmedi. Yine de yeşillik güzel de ben şöyle açan canlı renkte çiçekleri daha çok seviyorum. Bakın işte şöyle. Şu yine horozibi çok güzel oldu da. Şu da düğme çiçeği diyorlar. Doktor gözü diyorlar. Artık tam adını ben de bilmiyorum ama işte çiçeklerim böyle. Şöyle. Şurada arkadaşlar bakın hurma ağacı. Hurma çekirdeğinden dikmiştim. Bayağı bunlar oluyor. Şu hünnap ağacı. İnşallah bunlar da böyle olur. Şöyle. Bakın soğukta birazcık sulayıverdik. Acırlarımız yine şöyle çok güzel. Her tarafından dökmeye başlamış. Küçük küçük tazecik. Bayağı var.
Şöyle bakın. İşte bayağıdır sulanmıyordu bunlar ama birazcık hava serinleyince her tarafından şöyle dökmüş. Ben birazdan işte bunları toplarım. Bayağı bir haftadır, 10 gündür de gelememiştik. Tarhanaydı, salçaydı derken bir de torunum oldu. Hastaneye git gel, onun yanına git gel. O güzellik, güzel mutluluğu da yaşadık. Artık bugün biraz şöyle müsait olunca geldik. Şöyle bahçemi bir gezeyim dedim. Bayağıdır ben de görmüyordum. Bakın artık biberler dökmeye başlamış. İşte bir iki kere sulayıverince biraz da havalar da soğudu. Artık biberler az da olsa döker. Yine gelip gittikçe yiyecek kadar. Bakın şu çiçekler de çok güzel. Şurada arada horoz ibiği var. Kadife çiçekleri. Şurada narlarımız da çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şöyle. İşte bunu da bu sene artık hasat ederiz. Ama çok değil. Bunun ağacının bir tanesini kestim ben. Onun için bu sene çok fazla değil ama yine de yeter bize. Şöyle. Şurada iğde ağacımız var. İğdeleri bayağı olgunlaştı. Şöyle bakın. Bayağı iğde var. Yerlere de dökülüyor şöyle. Şurada maydanozum vardı. Sulanmayınca fazla olmadı ama yine de büyümüş. Bunu biçip bugün bir de sulayacağım. Sulayınca olur herhalde. Arkadaşlar şöyle kara lahanam filan. Bakın kurudu. Onlar bayağı kötü oldu. Şurada elmamız vardı. O güzel olmuş bayağı. Bakın şöyle. Artık bugün bunları da toplayacağım. Baktım tatlanmış. Çok güzel. Fazla büyük değil bunlar ama tadı lezzeti çok güzel şöyle. Bunları da bugün toplayacağım inşallah. İşte kendi meyvemiz olunca ufak falan olsa yiyebildiğimizi yiyoruz. Yiyemediğimizi sirke falan yapıyorum. İşte bahçemin hali böyle. Artık elmalarımı topluyorum ben. Tatlanmış bunları artık fazla beklemesine gerek yok. Şöyle bu elmanın cinsi ne bilmiyorum ama şöyle bayağı tadı da güzel olmuş.
Yine kendimize yetecek kadar biraz var. Rabbim ağız tadından yedirmeyi nasip etsin. Şöyle. İşte arkadaşlar bunu böyle toplaması gerçekten çok güzel bir duygu. Kendin bakıyorsun, yetiştiriyorsun. Bir de böyle toplayınca çok güzel oluyor. Şöyle. Bakın bazıları çürük. Hiç biz buna ne ilaç attık ne gübre, hiçbir şey. Sadece doğal. Biraz sulandıysa arada bir şöyle. Şöyle bir sepet elmamız geldi. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Şöyle. Bir de şurada üzümümüz var. Artık üzümümüzü toplayacağız. Kapat da orada şey yapalım. Şöyle üzümlerimiz de artık son üzümlerimiz bunlar kaldı. İşte az az her geldiğimizde toplamıştık. Artık bunları da toplayayım. Üzümlerimiz bitti artık. Bayağı da güzel kendi üzümümüzü yedik. Dıştan üzüm almadık. Hatta sirke yaptım biraz da. Bu üzüm de çok güzel. İşte bir şu tarafını bir sefer kızımla beraber toplamıştık. Bu tarafı kalmıştı. Artık bugün de burayı toplayalım. Allah bereketini versin. Yani kendi üzümümüzü bayağı bolca yedik bu sene. Şöyle. Bakın çok güzel bu üzüm de. Hepsi bir ağaç bunun. Şurada da arı var arkadaşlar. Az önce elimi arı soktu. Şuraya yetişemeyeceğim. Şuna yetişemeyeceğim. Ben onu sandalyeyle alayım en iyisi. Şöyle. Arı vardır diye de korkuyorum. Sen şöyle tutuver şunu. Şunu da şöyle salkımdan.
Şimdilik tamam. Şöyle onları da koy. İşte Rabbim bereketini versin. Bunu da yine bakın çok güzel üzümlerimiz. Daha artık ağaçlar yeni yeni büyümeye başladı. Yeni yeni veriyor. Bu sene bayağı güzel oldu. Artık şöyle ben yine işlerime devam edeyim. Şöyle güvecimiz kaynıyor. Bunu şöyle mühürledik. Yani biraz kavurduk etini. Ondan sonra sıcak su koydum. İşte birkaç tane soğan koydum. Şöyle bakın bütün koydum. Sonra şöyle sarımsak var. Bayağı bolca sarımsak atıyorum. Şurada da kekik var. Böylece bütün atacağım bu kekiği. Sonra içinden biraz pişti mi dalından alırım. Biraz da böyle kaynasın, pişsin. Şöyle kapağını da kapatayım. Burada ağır ağır pişsin bu. Biraz daha pişti mi şöyle iyice pişeceğine yakın bir de salçasını koyarım. İnşallah güzel olur. Şöyle güveçte çok lezzetli oluyor yemek arkadaşlar. Ben güveçte çok seviyorum. Evde böyle kokusu yayıldı mı et fazla yiyemiyorum. Böyle açık havada oldu mu güzel oluyor. Üzümlerimi de topladım. Şöyle bakın. Çok güzel olmuşlar bunlar. Artık ermişler iyice. Şu beyaz üzümden de kalmışmış birkaç tane. Hemen onları da topladım. Artık üzümlerimizin sonu bitti. Şöyle bakın. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin inşallah. Şurada da acırları topladım. Acırlarla elmaları. Elmalar da güzel oldu. Şöyle bakın. İşte bunlar biraz kurtlu filan da yalnız doğal organik olduğu için güzel. İşte kendimizin olduğu için artık tadı da güzel oluyor. Yiyoruz. Rabbim ağız tadıyla hep beraber yedirmeyi nasip etsin inşallah. Bugünkü mahsullerimiz de böyle.
İşte ben çekiverin.
Şöyle iğdemizi de silkeledik. Şöyle bakın. Topladık onu da yani. Şöyle yaprağıyla beraber.
Şöyle eşim bunu silkti. Böyle büyük çadır vardı, onu serdik. Silkeledi. Böyle bayağı bu da oldu biraz. Daha var yine tepesinde ama indirebildiklerimiz bunlar. Bunu ben şöyle bir keseye koyuyorum. Hiç kurumuyor bez kesede. Kışın bayağı yaza kadar biz geçen seneki topladıklarımızı yedik. Hiç bozulmuyor. Bez veya şeker kesesine, o naylon keselere koyarsanız hava alan bir kiler gibi soğuk karanlık bir yere koyarsanız bir sene duruyor. Bu hiçbir şey olmuyor. Bunlar da yine yapraklarını atlayıp o şekilde yapacağım inşallah. İşte bugünkü hasılatlarımız böyle. Rabbim bereketini versin. Geldik mi hiç elimiz boş gelmiyoruz. Mutlaka toprağın bereketi bir şeyler oluyor. Şuraya da soğan dikmiştim. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum güneşten. Soğanlar da çıkmaya başlamış artık. Bayağı 10-15 gün önce dikmiştim. Soğanlar da oldu. Şuraya tere, ıspanak, roka da ektim de onlar daha belli değil. Şöyle yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Şöyle kaynıyor. Bakın salçasını da koydum. Biraz da karabiber koydum. Şöyle biraz daha tuzunu koydum. İşte biraz daha kaynadı mı artık yemeğimiz olacak, pişmek üzere. Şöyle kapağını ben bunu kapatayım. Altında odunlarını düzelteyim. Şöyle güzelce yansın. Bu burada artık pişer, pişsin. Şöyle şurada çiçeklerimi de göstereyim dedim arkadaşlar. Bakın küpelim çok güzel açmış şöyle. Burada küpeliler. Şöyle çok güzel olmuş. Burayı sevdi çiçekler. Şöyle zakkum dikmiştim. Bu da tutmuş. Şurasında bak tomurcuk olmaya başlamış. Artık o da açacak herhalde. Şöyle bu çiçeklerim de tutmuş. İşte çiçeklerim de burada güzel oldu. Şöyle şunlar da begonvil. Onlar açmadı daha burada gölgede. Ama şu şekilde çiçeklerim de burada çok güzel oldular. Üzüm, elmalarımı da buraya koydum. Onlar da akşamüstü giderken götüreceğiz işte. Her şeyi hazırladım buraya giderken unutmayayım diye. İşte birazdan yemeğimiz pişti mi yemeğimizi yeriz. Akşamüstü yavaş yavaş evimize gideriz.
Arkadaşlar şöyle bahçemizden, mahsullerimizden biraz topladık, yorulduk. Şöyle bir çay içelim, dinlenelim hem dedik. Tabii küve gelinir de çay içilmez mi? Buranın çayı çok güzel oluyor. Hem dinleniyoruz hem çayımızı içiyoruz. Şöyle çayımızı içelim, dinlenelim. Ondan sonra tekrar işlerimizin başına geçeceğiz. Şurada da arkadaşlar küpümü çıkardım, yıkadım. Tertemiz yıkadım, şöyle kuruttum. Bunu götüreceğim. Tarhanam oldu artık. Buna tarhanamı koyacağım. Kilere kaldıracağım. Bakın çok güzel bu da tarhana küpü. Zaten tarhanamı, bulgurumu yapınca koyayım diye almıştım. Artık tarhanamı da yaptım. İşte şehire vardığımda buna tarhanamı koyacağım, tertemiz mis gibi. Bakalım bir de öyle deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Eğer bunda güzel olursa devamlı artık her şeyimi küpe koyacağım. Bayağı da küplerim de var. İnşallah size tarhanamı da koyarken de gösteririm inşallah. Şimdi biz biraz çayımızı içelim, dinlenelim. Ondan sonra tekrar bahçede işlerimize uğraşacağız. Arkadaşlar şöyle güvecimiz oldu artık. Şöyle getir bak bakalım. Şu kekikleri, bunları şöyle atacağım. Şöyle etimize de bakalım. Bakın şöyle artık dağılıyor. Pişti etimiz. Çok güzel oldu bayağı. Parçalanıyor bakın. Arkadaşlar ezanımız da okunuyor. Şöyle yemeğimiz de çok güzel oldu. Bakın ayrılıveriyor. Artık bugünkü videomuzda sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.